İyi günler hanımlar. Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 7 motiften oluşacak harika bir lif modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz mısır tekniğiyle oluyor. Yeni örgü yapan arkadaşlar için ideal bir model. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Öncelikle mavi ipliğimi alıyorum. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk zincir yuvasına bu şekilde sabitliyoruz. Küçük bir yuvamızı oluşturduk. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 2 zincir. Tekrar yuvamıza bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde aralarda 2 zincir çekelim. Bu yuvamızın içerisine toplamda 6 tane fıstık yapıp gelelim. Yuvamızın içerisine toplamda 6 tane fıstık yaptık. 2 zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum ve mavi ipliğimi burada kesiyorum. Motifimin orta kısmı bu şekilde. Sarı ipliğimi alıyorum. Hemen motifimin orta kısmını aldım. Fıstık aralarında geçiş yaptığımız herhangi bir yuvanın içerisine bu şekilde sarı ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. 2 zincir çektim. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum.
Bu şekilde. Aralarda iki zincir. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Geçişlerde iki zincir çektim. Eğer sizin eliniz sıkıysa 3 de çekebilirsiniz. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. İki zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle bu şekilde sabitledim. Ve bir zincir çekiyorum. Sarı ipliğimi burada kesiyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. Hemen motifimi aldım. Herhangi bir iki fıstık yaptığımız kısımda iki fıstık arasındaki yuvanın içerisine bu şekilde beyaz ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. İki zincir çektim. İpimi tığımın üstüne aldım. Geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki iki tane fıstık yapmıştık. Hemen onun arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. İki zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde bu sıramız bu şekilde olacak. İkili fıstık arasına tekrar ikili fıstık yapıyoruz. Geçiş yaptığımız zincir yuvalarına birer fıstık yapıyoruz. Tekrar göstereyim. İki zincir çektim. Hemen geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen tekrar bir sonraki ikili fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Yani bu sıramızda bir çift bir tek. Bu şekilde fıstıklarımızı sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar yaptık. İki zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk fıstık tepesine bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Hemen ilk iki fıstık arasındaki yuvaya kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Yani bir üst sıraya geçiş yapmış olduk. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. 2 zincir çektim. İpimi tığımın üstüne aldım. Hemen ilk geçiş yaptığımız zincir yuvasının içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız zincir yuvasının içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. 2 zincir çektim. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde geçişlerde fıstık aralarında 2 zincir çekiyoruz. Bu sıramızda da bir çift iki tek, bir çift iki tek fıstıkları yapacağız. Sıra sonuna kadar bu uygulamayı yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. 2 zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle sabitledim. 2 zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Motiflerimiz bu şekilde olacak. Şu an bir tanesini yaptık. Yani 6 tane daha yapacağız. Yani toplamda 7 tane motif bu şekil bu uygulamayla yapıp gelelim. Toplamda 7 tane motifimizi bu şekilde yaptık. Bundan sonraki aşamada sık iğne ile motiflerimizi birleştireceğiz. Önce kenar kısımdaki motifleri birleştireceğiz. Sonra orta kısımdaki motifi. Hemen bu şekilde motiflerimi kenara alıyorum. Hemen ilk iki motifimizi ön kısımları bu şekilde karıştırmayalım. Bu şekilde ön kısımlarını bu şekilde birbirine katarak ön kısımları bu kısımlarda kalıyor, unutmayalım. Hemen burada ikili fıstık vardı. Arka kısımda da bu kısımda da denk gelecek şekilde üst üste katalım. Ben mavi ipliğimle birleştireceğim. Mavi ipliğimi aldım. Biraz bu ipliğimi uzun bırakıyorum. Sık iğnemin içinde kaybedeceğim. Hemen burada ikili fıstık var. Arkadaki motifte de hemen o ikili fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde tığımı geçiriyorum. Mavi ipliğimi hemen bu yuvamızın içerisine sabitliyorum. Bu ipliğimizi sık iğne ile işten kaybedeceğiz. Hemen bu yuvamızın içerisine ipimi tığımın üstüne almadan 4 defa yapacağımız sık iğne yapacağız. Bu şekilde. 2 3 ve 4. Tekrar bir sonraki hemen geçiş yaptığımız yuvaların içerisine tekrar bu ipliğimizi bu şekilde alalım ve sık iğnelerin içinde kaybettik. Tekrar bu yuvamızın içerisine de 4 tane sık iğne yapıyoruz bu şekilde. 3 ve 4. Tekrar ipimizi tığımın üstüne almadan bir sonraki yuvaya bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir sonraki yuvaya bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar çiftli fıstık kısmına geldik. Hemen bu çiftli fıstık arasındaki yuvaya, iki tane fıstığın arasındaki yuvaya bu şekilde bir sık iğnemizi yaptık. Tekrar buraya da toplamda 4 tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum ve mavi ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde ilk motifimizi birleştirdik. Bir diğer motife geçiyoruz. Tekrar mavi ipliğimi alıyorum. Diğer motifimizi de hemen bu kısma. Arada iki tane fıstık vardı. Bunlar bizim dilimlerimiz. Bir dilim bırakıyoruz, diğer dilime hemen sabitleyeceğiz. Tekrar bu şekilde motifimizin ön kısmını alalım. Ön kısım bura oluyor. Bu şekilde yapalım. Tekrar çiftli fıstıklar üst üste gelsin. Burada bir dilim bırakalım. Ve hemen bu çiftli fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde mavi ipliğimi sabitliyorum. Tekrar aynı uygulamayı yapıyoruz. Bu şekilde bu yuvamızın içerisine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir sonraki yuvaya aynı uygulamayı yapıyoruz bu şekilde. 4 tane sık iğne bütün yuvalarımıza ve tekrar bir sonraki yuvaya toplamda 4 tane sık iğne yapıyoruz ve tekrar çiftli fıstık kısmına geldik. Hemen bu yuvamızın içerisine de 4 tane sık iğne yapıyoruz.
Hemen bir zincir çekiyorum ve mavi ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde olacak. Diğer motiflerimizi de bu şekilde birleştirelim. Bir sonraki motifi bu kısma birleştiriyoruz. Tüm motiflerimizi bu şekilde birleştirelim. Tekrar orta kısımdaki motifin birleştirme aşamasını sizlere göstereceğim. Yapıp gelelim. Altı motifimi aynı uygulamayla birleştirdim. En son motifimi de tekrar bu kısımda birer dilim kalacak şekilde bu kısımda birleştirdim. Hemen burada kesmiş olduğumuz iplikleri bu şekilde sık iğnemizin arka kısmına tığımızı bu şekilde geçiriyoruz. Hemen buradaki ipliğimizi bu şekilde sık iğnemizin içerisinden geçiriyoruz. Fazla ipliği makasla kesiyoruz. İpliğimizi de bu şekilde kaybettik. Bundan sonraki aşamada orta motifimizi aynı uygulamayla birleştireceğiz. Mavi ipliğimi alıyorum. Hemen modelimi aldım ve ortadaki motifimi de alıyorum bu şekilde. Hemen burada çiftli fıstık var. Burada da birleştirme kısmında çiftli fıstıklar var. Önce bu birleştirdiğimiz kısmın hemen dibindeki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitleyeceğim. Buradaki çiftli fıstıkla hemen buradaki çiftli fıstığın içerisine bu şekilde mavi ipliğimi sabitliyorum. Ve tekrar aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tekrar hemen tekrar buradaki aynı çiftli fıstığın içerisinden tığımı geçiriyorum. Tekrar bu defa buradaki çiftli fıstığımın içerisine hemen dibinden tekrar iki tane sık iğne aynı yuvamızın içerisine bu şekilde yaptık. Çiftli fıstıkların kısımları bu şekilde olacak. Hemen buradaki yakın göstereyim. Buradaki çiftli fıstık içerisindeki yuvanın içerisine iki tane sık iğne yaptık. Hemen bu taraftaki çiftli fıstık içerisine de iki tane sık iğne yaptık. Devam ediyoruz. Tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bu şekilde 4 tane sık iğnemizi yapacağız. Tekrar bir sonraki yuvamızın içerisine bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine tekrar 4 tane sık iğne yapıyoruz.
Tekrar çiftli fıstık kısmına geldik. Hemen bu şekilde. Buradaki çiftli fıstık yuvasının içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir sonraki buradaki yuvanın içerisine. Buradaki yuvamız aynı olacak. Sadece bu kısımlarda 2, bir taraftaki çiftli fıstığa sık iğne yapıyoruz. 2, bu taraftaki yuvanın içerisine sık iğne yapıyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar bu şekilde motifimizi yapıyoruz. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine aynı uygulamayı yapacağız. Tekrar bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bu dilimimizin sonundaki çiftli fıstığın içerisine tığımı batırıyorum. Tekrar arka kısımdaki çiftli fıstığın hemen içerisine bu şekilde 2 tane sık iğne yaptım. Tekrar bir sonraki dilimde çiftli fıstık kısmına da bu şekilde yuvamıza 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde tekrar devam ediyoruz. Uygulamamız aynı olacak. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine tekrar 4 tane sık iğne yapıyoruz. Ortadaki motifimizi de bu şekilde hemen başlangıç kısmına kadar birleştirip gelelim. Orta motifimizi de aynı uygulamayla birleştirdik. Bundan sonraki aşamada kenar oyasının yapımına geçiyoruz. Mavi ipliğimi aldım. Hemen modelimi alıyorum. Herhangi bir iki fıstık yapmıştım. O yuvanın içerisine mavi ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 4 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen fıstık tepesine bu şekilde pirpirik yapıyorum. Tekrar 4 zincir. Tekrar ipimi tığımın üstüne almadan aynı fıstık tepesine bir tane daha pirpirik yaptık. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. Çiftli fıstıkların içerisine 2 tane aynı uygulamayı yapacağız. Unutmayalım. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen fıstık tepesine bu şekilde pirpirik yaptım. Tekrar 4 zincir. Tekrar fıstık tepesine bu şekilde bir tane daha pirpirik yaptık. Fıstık tepelerine 2 tane pirpirik yapıyoruz. Devam ediyorum.
Bir zincir çektim. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Hemen fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 4 zincir, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Geçiş yaptığımız yuvaların içerisine bir tane fıstık yapıyoruz. Sadece çiftli fıstıkların içerisine 2 tane yapıyoruz. Unutmayalım. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir çekiyorum. Fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 4 zincir, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Geçiş kısımlarımızı göstereceğim. Dilimden dilime geçiş kısımlarını. Bir zincir çektim. İpimi tığımın üstüne aldım. Hemen buradaki ikili fıstık yuvasının içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen bir sonraki ikili fıstık yuvasının içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve hemen bu fıstık tepesine batıyorum. Tekrar 4 zincir, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Geçişlerimiz bu şekilde olacak. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum, topluyorum. 4 zincir, hemen fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir bu şekilde. Geçişlerde bir zincir çekiyoruz. İkili fıstıklarımızın içerisine 2 tane yapıyoruz. Aynı uygulamayı burada olduğu gibi geçişlerdeki yuvaların içerisine bir tane yapıyoruz. Dilimden dilime geçiş kısımlarımız da bu şekilde olacak. Ve bu uygulamayla lifimin yapım aşamaları bitecek kenar oyasıyla. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.